Tarafta onu çözmek için de uğraşıyordu.
Evet.
Bence o gezinin en başarılı iş adamlarından bir tanesiydi. Yani bu tür insanları da buralara çekebilmek. Yani ben olaya bir bütün olarak bakıyorum. Hep şey yaptığım zaman, projeyi kafamda oluşturduğum zaman bunun artıları ne, eksileri ne, kime ne getirir diye. Yani ben buradaki küçük çapta bir sanayicinin bu tür yerlere, dünyaya yatırım yapmasının, açılmasını çok doğru buluyorum. Yani sonuçta o büyüyecek. Büyüdüğü zaman da burada daha çok insan çalıştıracak, daha çok ekmek yiyecek. Aydın'a daha çok para girecek. Bu para Aydın'da kalacak. Bu para dağılacak, işte esnafa gidecek. Yani herkesi canlandırır. Yani bu bir şey gibi. Yani bir şeyi suluyorsunuz, kök salıyor, yeşilleniyor, büyüyor, dal salıyor. Bu böyle. Yani bütün işlerde de bu böyle olması lazım. Onun için ben son derece önemli olarak görüyorum ve bu tür gezilerin, bu tür insanların önünü açan gezilerin mutlaka yapılması taraftarıyım.
Yani siz belediye başkanı olsaydınız çok iyi olurdu <laughs> diye düşünüyorum.
Yani <laughs> o tabii bu bir tercih.
Milletin ufkunu açardınız. Biraz önce tabii güzel bir şey söylediniz. Yani ben yani bir iş düzenim olmasaydı çıkar giderdim Kenya'da iş yapardım dediniz.
Evet.
Orada aslında ince bir güzel şey söylediniz. Şimdi tabii Türkiye'de artık rekabet çok fazla. Üretim fazlalığı olduğu için fiyatlar düşüyor, karlılık düşüyor.
Evet.
Müesseselerin hiçbiri de para kazanmıyor. Yani sizin mesleğiniz için de geçerli. Yan yana 20 tane eczaneyle iş yapmak var. Yan yana 2 tane eczaneyle iş yapmak var. Bu iş böyle. Ama bizim imalat sektöründe de aynı şekilde. Ama girişimcilerimiz tabii ki bu dönemde yurt dışında çantasını alıp gitmeli ve korkmamalı. Kimse orada adamı kimse yemez. Hiçbir şey bilmiyorsa arar ticaret ateşeliğini orada. Ben geldim dil bilmiyorum bana yardımcı olun der, yardım ederler.
Evet.
Şimdi tabii ben bu TUSKON'un altındaki o yurt dışındaki girişimleri destekliyorum şahsen. Türkiye Cumhuriyetleri'ndeki bu TUSKON altındaki okullarla ilişkili bu yapının Türkiye açıkçası iletişim, dünya ile iletişim ve dünyanın da Türkiye'yi tanıtma açısından da çok olumlu feedbackler elde edildiğine inanıyorum.
Evet.
Tabii bunlar yani herhangi bir vatandaşımız bir yerde bir gitse orada muhakkak bir temsilci bulunuyor.
Bulur.
Bu çok olumlu, pozitif bir şey.
Evet.
Şimdi cesaret, özgüvenli olmamız lazım.
Yani bu cesaretlenmeli insanlar, yani şey yapmalı. Yani tabii.
Korkmamak lazım.
Yani bu biraz da şeyden kaynaklanıyor. Bakın biraz önce Aydın'daki gelişmişliğin biraz daha tuzu kuru olmaktan.
Tuzu kuru.
<laughs> Yani tırnağınızla bir yere geliyorsanız ya da başka imkanlarınız yoksa bir yere ama bunun için de bir cesaretlendirmek lazım.
Yoksa
Yani şimdi ben düşünüyorum, yani bizi bu kadar yönlendiren olmadı gençliğimizde. Şimdi bu insanları da, bu gençleri de toplayıp yönlendirmek lazım.
evet.
Bir şey yapma, yani onlara da bunları anlatmak lazım. Bir şekilde bunlara ulaşmak lazım. Üniversitelere gitmek lazım, işte liselerde bunlar. Yani bu gençleri kazanmak lazım.
Şimdi Şevket Bey tabii Bunun sebeplerini tabii sizin de katkı olsun diye söyleyeceğim. Bir misafirimiz var. Dursun.
Dursun Yarımca.
Ha, Dursun abicim merhaba.
Yalçın da tanımıyor.
<laughs> İyi akşamlar.
Alo.
Dursun iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Alo, duyuyor musunuz sesimi?
Duyuyorum, duyuyoruz.
Duyuyoruz, duyuyoruz.
Yalçın Bey, <laughs> Şevket Bey, saygılar sunuyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Ha Dursun.
İyi akşamlar.
Evet, senin meslektaş.
Ne güzel, benim için de şu anda sizleri izliyorum.
Evet.
İki tane <laughs> Aydın'da değer verdiğim, sevdiğim, saydığım iki tane insan şu anda.
Sağ ol Dursun. Allah razı olsun.
İkisi de Aydın'da başarılı olmuş.
Evet.
Bir yerlere gelmiş. Aydın'ımızın medarı iftiharı iki insan, iki sevgili insan.
Sağ ol. Sağ ol.
Saygılar, sevgiler sunuyorum size.
Sağ ol Dursun.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
İyi akşamlar Dursuncuğum.
İyisiniz inşallah.
Çok çok teşekkür ederim. İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim Allah'a şükür.
İyi, iyi.
Sizler nasılsınız, iyisiniz?
Sesini çok iyi gördüm, duydum ve çok mutlu oldum.
Evet.
Seni çok seviyorum biliyorsun. Her zaman çok severim seni.
Biliyorum, ben de sizi çok seviyorum Şevket Başkanım.
Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Her zaman her yerde, saygı ve
Sağ ol.
Dursuncuğum var mı soracağın bir şey Şevket abi?
sevgiyle her zaman. Tabii ben iki soru sormak istiyorum müsaadenizle başkanıma.
Biraz kız.
Geçenlerde Sayın Başbakanımız da söylemişti, ilaç marketlerde satılabilir diye. İşte bu marketlerin içinde sahibi, marketlerin sahipleri veya ne bileyim herhangi yatırımcılar olup da marketlerin içinde işte iki tane, üç tane eczacı çalıştırarak marketlerin içinde Amerika'daki gibi eczaneler olup ayrı bir bölüm ve içinde 2-3 eczacı çalışarak veya şehrin durumuna göre 5-10 tane de olabilir bu Amerika'daki gibi. Böyle bir yaklaşımı, bu bakış açısını nasıl görüyorsunuz? Onu sormak istiyordum ilk sorum olarak. İkinci sorum olarak da gerek Aydın'da gerekse Türkiye'de Avrupa'ya, Amerika'da olduğu gibi eczanelerimizde yardımcı eczacı çalıştırılması konusundaki görüşleriniz ne olur? Çünkü bildiğim kadarıyla ne Aydın'da ne Türkiye'de eczanelerde yardımcı eczacı çalışmıyor. Bu yardımcı eczacı ihtiyacı olur mu eczanelerde? Şu açıdan bugün en yakın komşumuz Yunanistan'da bile bir eczanenin sermayesi işletme eczane sahibinin 400 bin dolar olduğunu biliyorum. Danimarka'da 2 milyon dolar seviyesinde. Türkiye'deki eczacılarımızın, eczane eczacılarının sermaye ortalamasının ne kadar olduğunu söyler misiniz? Sorularım bunlar. Saygılar ve sevgiler sunuyorum.
Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum sevgili dostum. Şimdi bir marketlerde ilaç satışını soruyor değerli arkadaşım. Tabii yani o şu aslında biraz yanlış anlaşılma olurdu.
Ben onu anlamadım. Ne demek o?
Marketlerde ilaç satışı Avrupa'da, Amerika'da biliyorsunuz yani tezgah dediğimiz drugstore'larda satılan ilaçlar var.
Boots vardı.
Yani vitaminler, ağrı kesiciler gibi bu ilaçlar ama Ben onların da marketlerde satılmasını doğru bulmuyorum.
Evet.
Yani sonuçta ilaçtır ve bir danışmanlık hizmeti gerektirir. Yani mamaları bile bazı şimdi şeyde satılıyor.
Hayır. Şimdi
Bunlar son derece
evet.
Ha başkanım, araya girebilir miyim?
yanlış.
Yanlış anlaşılmasın.
Ha, buyurun Dursun.
Ben drugstore ilaçlar değil, yani halk gittiğinde markete kendi aldığı değil.
İşte oraya geleceğim.
Amerika'daki gibi eczacı çalışan bir eczanesi olup da marketin içinde 2-3
Şimdi o
Normal eczane açılmış.
eczacı olur.
eczane. Onu
Yani şeyin içinde bir eczane var.
tamam, marketin için.
Marketin içinde.
Yani o tür eczaneler Amerika'da var sadece.
Kıssana biraz. Dursuncuğum, televizyonun sesini kısman lazım. Evet.
O tür eczaneler sadece Amerika'da var, çalışıyor.
Tamam.
Evet.
Avrupa'da bu tür eczane yok. Ama bizim sistemimizde bu tür eczaneler uymuyor. Yani bizde daha çok eczacı halkla, orada eczacı halkın eczacıyla iletişimi çok zor. Yani marketlerde. Ama bizde halk daha çok eczacıyla iletişim içinde. Bir de yani bizde bir gelenek var. Yani adam mesela orada işte ilacın yüzdesi 10 lira tutuyor. Ben yarın vereyim diyor. İşte böyle bir kolaylıkları var sağlıkta.
Evet.
Amerika'da bunlar çözülmüş ama burada çok zor.
Şimdi yani Dursuncuğum, ya telefonu keseceğiz ya televizyonun sesini kısman lazım.
Tamam.
Yansıyor.
Tamam.
Evet.
Onun için yani Türkiye sistemine uygun bir sistem değil. Ben Türkiye'de bu marketlerde böyle bir ilaç satışının olacağını düşünmüyorum. Zaten biz örgüt olarak Türkiye yok.
Şu anda hükümet bu konudaki duruşu ne?
Yok yani böyle bir şey istemiyor. Hem Sağlık Bakanlığı kesinlikle böyle bir şey istemiyor.
Ama başbakan söyledi bunu.
Başbakan sadece marketlerde diğer ilaçlarıyla satabileceğini yani tehdit etmedi.
Tehdit etti. O zaman tehdit etti mi?
Yani böyle bir şey Amerika'da var. Biz de uygulayabiliriz. Eğer çok zorlarsanız halkı ilaçsız bırakmama adına diye böyle bir konuşma yaptı.
Hayır şimdi evet.
Ama Türkiye'de bu sistem olmaz. Yani biz zaten örgüt olarak tamamen karşısındayız bunun ve böyle bir şeyin olmasına da Türkiye'de izin vermeyiz.
Olursa ne yaparsınız?
Yani ben olacağını düşünmüyorum. Yani olmayacak şeyler üzerine konuşmam.
Ya oldu diye.
<laughs> İkinci sorduğu soruda da ne sormuştu Dursun Tele?
Neyse. Yani Yunanistan'da falan daha yüksek meblağda
Yardımcı eczacılık başkanım. Eczanelerde yardımcı eczacılık.
Efendim?
efendim?
İkinci sorun hani eczanelerde yardımcı eczacılık konusu.
Ha, yardımcı eczacı. Şimdi bu biliyorsun bizim yasada bir değişiklik olacak. Yeni yasamızda 6197 sayılı yasada. O yasaya biz şöyle bir şey koyduk. Dedik ki ciroya göre yardımcı eczacılık. Bir miktara kadar tek eczacı. Ondan sonra biraz daha yükseldiği zaman iki eczacı, üç eczacı çalıştırma zorunluluğu koyduk. Yani çok yüksek cirolar yapıyorsa üç eczacıyla çalışacak.
Yani sizin mesleğinizde istihdamı artırmak.
Yani istihdamı artırmak için o yasamızda var zaten. Ondan ilgili çalışmada son haline gelmişti. Herhalde tahmin ediyorum yakında o yasada çıkacak.
Evet. Dursuncuğum, var mı başka bir şey?
Teşekkür ediyorum.
Evet, bir de şeyi sormuştum başkanım. Hani Yunanistan'da bir eczanenin sermayesi 400 bin dolar seviyesinde, Danimarka'da 2 milyon dolar. Türkiye'deki eczanelerin sermaye ortalaması konusundaki düşünceleriniz.
Tabii Danimarka'da 2 milyon dolar ama Danimarka'da çok az eczane var.
Yani yardımcı eczacı istihdam edebilecek.
Yani orada biraz daha şey var, örgütlenme falan. Yani eczacılar, birkaç eczacı bir araya gelip eczane açabiliyor falan. Bizim sistemimize uygun değil. Yani bizim sistemimiz Türkiye'nin eczacılık anlamda çok farklı bir sistemi var. Türkiye'ye göre değerlendirmek lazım. Onun için yani burada sermaye olarak her eczanenin farklı bir yapısı var. Her eczane artık çok büyük sermayelere de gerek yok Dursuncuğum, biliyorsun. Alo dediğimiz zaman günde 30-35 defa servis geliyor eczanelere. Ayrıca eskiden biz ilk açtığımız zamanlarda siparişi veriyorduk. 2 gün sonra sipariş geliyordu. O zaman tabii stoklu çalışmak zorundaydık.
Evet.
Şimdi alo dediğin zaman 10 dakika sonra ilaç elinizde geliyor tabii.
Stok maliyetin yok.
Bu da bir avantaj. Onun için o çok büyük o sermayeler olduğunu düşünmüyorum.
Evet Dursuncuğum.
Ha başkanım, şimdi yardımcı eczacının eczanedeki bir avantajı da şu olur, eczacıyı rahatlatır. Mesela sizin gibi sosyal başkanlarımız var. Değişik sivil toplum örgütlerinde de görev yapan işte eczacılarımız var veya normal bir eczacı bankaya depo ödemesini yapmaya gitti veya eczacı odasının bir toplantısına gitti.
Ya bu şu anda o işi kalfalar yapıyor.
O eczanede olmadığı süre içerisinde halk, vatandaş reçetesiyle ilaç almaya geldiğinde yeni o eczanede, bu eczanede ilaç danışmanlığını yapabilecek bir eczacının olması halk için de büyük avantaj olacak. Avrupa'da ve Amerika'da ilacı sadece biliyorsunuz teşhisi doktor koyar, ilacı sadece eczacı verir.
Doğru. Doğru.
Halk karşısında eczacıyı görür reçete olduğunda.
Yani teşhisi koyar, eczacı hangi ilaçsa onu o verir.
Doğru, doğru.
Doğrusu da bu bence.
Ama şimdi eczacı bazen bugünkü sistemde bankaya gidiyor depo ödemesini yapmaya. Diyelim gitmesi, gelmesi, ödemeyi yapması bir saat. Ya da eczacı odasının bir toplantısı var, bilimsel bir toplantısı, meslek örgütüyle ilgili. Eczacı yine bu toplantıya katıldığında eczaneden 1-2 saat ayrı kalabiliyor.
Yani doğru söylüyorsun.
Veya sizin gibi işte sivil toplum yani yine
Demek istediğini anladım. Son derece doğru doğru düşünüyorsun. Dursun bu konuda çok hassastır.
Hayır, şimdi bakın ben Dursun kardeşim şöyle katılıyorum. Yani Türkiye'de artık bir tek eczacılıkta değil, ziraat mühendisleri, gıda mühendisleri diplomalarını kiraya veriyorlar. Şimdi burada bir meslek erbabı bir işin madem o onun eczacılık için veya gıda mühendisi için o mesleğin başındaki kontrol oysa işi ciddiye almak adına yani bu meslekte bence eczanede eczacı bir yere gittiyse onun yardımcısı olması lazım.
İşte onu getiriyoruz.
Yani bir tek eczacılar için değil Dursuncuğum o.
Bu yasada evet onu getiriyor.
Gıda mühendisliğinde, ziraat fakültesinde adam bir işletme açıyor.
Ziraat Fakültesi Gıda Tarım Bakanlığı istiyor, kiralıyor diplomaya. Devlet bunu biliyor. Diyecek ki denetimde orada mühendisi yoksa ruhsatını iptal edecek. Bunun değil, bunda en önemli şey oradaki hakikaten aktif görev yapması önemli. Yani ben tabii kalfa arkadaşlarımı saygıyla karşılıyorum ayrı. Ama sonuçta eczanede eczacı yoksa o zaman bakkal dükkanı gibi birini vermiş görüyorsun.
İşte yani o doğru söylüyorsunuz. Onu da işte hem istihdam, eczacı istihdamını da azaltmak açısından yani daha çok eczacı çalıştırabilmek açısından son derece doğru bir olay.
Artırmak. Çalışma.
Zaten Dursun'la beraber bir çalışma yaptık.
Şimdi ben bir şey daha katkı bir eczanelerle ilgili. Ben geçen işte hanımla bir hafta iş gezim vardı. Ben de Viyana'da gecem dişim ağrıdı. Antibiyotik almak istedim. Nöbetçi eczane otelden öğrendim internette. Bindim arabama gittim Viyana'da. Bütün Almanya'da da öyle. Avrupa'nın değişik ülkelerinde nöbetçi eczaneler küçük bir cam yapmışlar kilitli.
Evet.
Çalıyorsunuz zili, anlatıyorsunuz derdinizi, getiriyor ilacı veriyor. Hatta ben antibiyotik istedim, Augmentin. Dedi ki yani çünkü reçetesiz vermiyorlar. Ben dedim dişim ağrıyor, acil almam lazım. Türkiye'de kullanıyordum. Eczacı o tatmin oldu ki verdi. Gerçekten sorguluyor yani al Augmentin demedi bana.
Evet, evet. Tabii tabii.
Yani bir o, bir de eczanelere nöbetçiyken güvenlik açısından da oradaki uygulamanın Türkiye'de olması doğru bir yöntem. Çünkü eczaneciler gece nöbetçiyken gece 3, 5 her türlü insan gelebilir. Yani küçük bir cam yapmışlar kilitli. Gidiyorsunuz, zilini basıyorsunuz. Yani bilmiyorum böyle bir gündeminizde var mı?
Var, bizim Eczacı Odası Başkanı iken böyle bir gündemimiz vardı.
Türkiye başın
Yani standart hale getirip o sadece o camı açıp camdan doğru, doğru.
cam açıyor. Var dünyada böyle de neden eczacılarımız risk altında bence bu anlamda.
Doğru. Tabii canım, risk altında yani son derece risk altında.
Evet. Yani ben bir gözlem olarak katkı sağlamak istedim.
Doğru, doğru söylüyorsun.
Evet Dursuncuğum, var mı başka isteğin?
Yo, saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim canım.
Teşekkür ediyoruz Dursun.
Zevkle izliyorum sizi.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ ol, sağ ol.
Sorularıma verdiğiniz cevap için de teşekkür ederim başkanım.
Sağ ol, sağ ol. Çok
Sağ ol, sağ ol.
Yalçın abi,
teşekkür ediyorum.
Sağ ol Dursun'um.
Şevket abi,
Sağ ol,
Canım benim,
ikinize de
sağ olasın.
hemşerim, akrabam benim.
tekrar çok sevdiğimi söyleyerek iyi yayınlar dileyip iyi akşamlar diliyorum.
Sağ ol,
Saygılar
Sağ
teşekkür ediyorum.
sunuyorum.
ol kardeşim, sağ ol. Evet. Böyle yakışıklı genç üyelerin varken başkanlık yapmaya ne var yani?
Dursun. Çok güzel. Biz Dursun'la şeyde de ben delegeliğimi yaptı uzun süre.
<laughs> Evet.
Çok çalıştık ve çok duygusal, düzgün, çok çok temiz bir arkadaşımızdır.
Sağ olsun. Dursun kardeşimiz temiz bir arkadaşımız. Abileri Sadık abi falan benim arkadaşımdı.
Evet, evet.
Kendisi de o vesileyle dostluğumuz oldu.
Çok güzeldi. Bugün hem konuştuk hem birçok arkadaşın böyle dostumuzun sesini duyduk.
Yani Aydın küçük ya, hep herkes ortak arkadaşımız tabii.
Çok mutlu bir şeydi.
Evet, Şevket abicim çok güzel oldu program. Çok güzel gidiyor. Bir 10-15 dakikada devam edelim istiyorum. Tabii aday adaylığı sürecinde sizin projeleriniz de vardı. Aydın'a katkı sağlayıcı. Hatta dediniz ki aday olmadıktan sonra Aydın'da kim istiyorsa bu konuda da benim bu kadar uğraştığım projelere katkı sağlarım diye. Yani Aydın'la ilgili ciddi çalışma yapmıştınız. Yani ben de gözlemliyordum.
Yani Aydın'ı tabii bunu proje yaparken Aydın'ı gözlemlemiş de oluyorsunuz. Biraz önce de ifade ettiniz zaten. Aydın'da yokluktan gelmediği için tarihsel sürecinde insanlar ezilmediği için girişimcilik ruhu biraz zayıf oluyor.
Evet.
Yani bu artık sıkıntıya girdik. Bundan sonra artacağına ben de inanıyorum.
Evet, evet.
Siz de inanıyorsunuz. Aydın'da yani bir şey var. Girişimcilikte ortak beraber hareket etme eksikliği var. Bir de jeotermal seracılıkla ilgili projeleriniz olduğunu biliyorum. Biraz onlardan bahsedelim. Evet, yine bir ortak arkadaşımız Ahmet Özsoy arıyor.
Aynen.
Bir saniye Ahmetciğim, sesi bir açmamız lazım. Evet. Evet Ahmetciğim, iyi akşamlar.
Efendim iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar Ahmet Bey.
Ahmet şimdi İstanbul'da televizyonculuk eğitimi alıyor.
Evet.
Efendim saygılar sunuyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi
Tüm
Sağ olun,
akşamlar.
izleyicilerimize.
teşekkür ediyoruz.
Sayın Şevket abicim ve Yalçın abicim. Şunu ben öncelikle itiraf edeyim. Çok özür diliyorum ama hayatımda ilk defa ITV'yi bu kadar uzun süre izliyorum. Gerçekten çok zevkli, çok güzel şeyler de kattım. Yarın veya en kısa zamanda Şevket abimin hemen yakasına yapışacağım. Abi gel bakayım diyeceğim, bir kahve içelim seninle. Şu Afrika'yı, şu Kenya'yı bir konuşalım diyeceğim.
Evet.
Gözlük satabiliriz yani Kenya'da. Çok.
<laughs> Sadece gözlük olarak değil abi, sen az önce bir şey söyledin.
<laughs>
O söylediğin cümleye istinaden ille elimizde bir iş mi olması lazım? Yani birçok şeyde elimizden gelen her şeyi yapmamız gerekiyor dedin. Çok da haklısın. Nerede bu gençler diye bağırdın. Bak duyan gençlerden bir tanesi hemen aradı.
Evet.
İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Evet Ahmetciğim.
Yalçın abicim çok güzel bir program. Şevket abicim aynı şekilde renk kattın Yalçın abinin programına. Ben ilk defa izliyorum.
Sağ ol.
Hep şehir dışında oluyordum. Bu hafta burada olduğum için izleme fırsatı buldum.
Evet. Sağ ol Ahmetciğim. Var mı paylaşacağım bir şey Ahmetciğim?
Sonra paylaşacağım diyor.
Abi sesin gelmedi.
Efendim?
Sesin gelmedi abi.
Paylaşacağım bir şey var mı? Soracağım bir şey.
Paylaşacağım bir şey anladım. Zaten az evvelki abimiz bütün soruları sordu. Bir iki tane böyle kafamda eczacılıkla alakalı, yani kendi mesleklerine alakalı bir iki sorular vardı ama hepsinin cevabını aldık.
Tamam.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Tamam.
Paylaşmaktan ziyade istifade edeceğim bir şey var mı diye sorsaydım çok şey var derdim.
Evet. Teşekkür ederim Ahmetciğim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Babana da selamlar Ramazan abi.
Aleykümselam efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol canım.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim Ahmetciğim.
Görüşürüz.
Sağ ol. İşte budur. Gençler canavar gibi.
Yani iyi ben hani gerçekten Aydın'dan çok ümitliyim ama. Yani siz bile yani bu işin içindesiniz.
Evet, evet.
Yani daha sanayici olarak Aydın'da bir önderlik hem firmanız olarak hem siz olarak yapıyorsunuz ama yani ben siz sanayi odasında da bunu daha iyi gözlemliyorsunuz ama çok daha gelecekte parlak şeyler olacağını düşünüyorum.
Evet. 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 Yani biz mesela odamızda sanayi odasıyla Asiyat sizin döneminizde çok ciddi bir teşvikiye mesaimiz oldu.
İletişim, evet.
Yani hakikaten bir de tek siz değil. Yani Aydın'da şu anda borsamız olsun, ticaret odamız olsun, bizim meslek odalar birliğindeki buradaki odalarımız da bizim Aydın'ın bütün ilçelerindeki odalar, ticaret odalar borsalarıyla bu dönem kadar uyuşum ve iç içelik yok. Artık bir tek misyon var. Aydın'ı kalkındırmamız lazım. Aydın ekonomisinde istihdamı çözecek yönlendirmeleri yapmamız lazım. Bunu da en önemli şey paylaşımcı olmak lazım. İçindekini dışındakini yansıtmak lazım. Artık bu işin başka çaresi yok.
Doğru, doğru.
Bu şehirde yaşıyoruz. Şehirdeki insanları mutlu etmemiz lazım. Geçen hafta Eskişehir'deydim. Yani Şevket Bey, 2 gün gittim. Sonra hafta sonu bizim siyaseten bir mitingimiz vardı. Gözleme fırsatı oldum Eskişehir'de. Fırsatı yakaladım. Yani Eskişehir uçmuş.
Uçmuş.
Yani Aydın'da bu fırsatlar var. Aydın Türkiye'nin en bereketli, en güzel yeri.
Evet. Yani tarım ürünlerini de yani sizin sayenizde bu incir falan hani uçakta tanıtılıyor.
Yani evet. Yani dün Adana'dan geliyorum, inciri gördüm, bir içim şey oldu.
Çok güzeldi ya. Yani mükemmel. Bakın yani bu incir mesela incir konusunda yani dağıttığım, hayır bir de bir tek bu bölgede en iyi incir yetişiyor.
Evet. Reklam bu. Evet.
Amerika 16 yıldır incir yetiştirmeye ama istediği kalitede inciri bulamadı.
Kaliforniya'da yetiştiriyor.
Yani kurutma için özel incir sadece bu bölgede.
Yani bulamam.
Amerika vazgeçti bu işte.
Evet, Kaliforniya inciri var ama kalite yok.
Yani bir tek biz kalite yok. Bir tek biz üretiyoruz.